Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin, Terra Classic e, ve yeni Luna üzerine konuşma durum değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Luna hakkında sorularınız olursa eğer, sorularınız, fikirleriniz ve çekmek istediğim video olursa yorumlarda da belirtmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Terra Classic e, bu bildiğiniz gibi bizim elimizdeki olan, elimizdeki olan Luna'ların yerine gelecek olan Luna ve CoinMarketCap'te piyasa değeri dört sıfır sekiz dolar civarlarında. Bildiğiniz gibi e, piyasaya yeni sürüldükten sonra bir sıfır attı arkadaşlar. yüzde yirmi ikilik bir çöküş var bildiğiniz gibi. Yine klasik arz altı trilyon yedi trilyon civarlarında. Hala aynı, düşme yok. E, ve market değeri arkadaşlar şöyle göstereyim. beş yüz yirmi yedi bin, yok pardon beş yüz yedi, yirmi yedi milyon olması lazım. Yine bildiğiniz gibi fazlasıyla düşüş durumda. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere yeni coin, yeni Luna geldikten sonra bunun fiyat düşüşü fazla oldu. Bunun sebebi ise e, yeni fiyatı, yeni Luna'nın fiyatının fazla olması ve e, bildiğin popüler insanların, kriptocuların e, ona yönelik yatırımlarından kaynaklı Terra Classic biraz arka planda kaldı diyebiliriz. Ve e, yeni Luna ile birlikte yeniden ayağa kalkma olayı oldu bildiğiniz gibi Luna'nın. Bunu da Terra Classic'te e, bütün piyasalarda, bütün borsalarda tekrardan yükseldiğince tekrardan piyasaya sürüldükten sonra hafif hafif artacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle yeni Luna'ya bakacak olursak da fiyatı altı yedi dolar civarlarında. Şu an beş seksen. E, bunun bildiğiniz gibi arzı sınırlı. yirmi yedi, iki, pardon iki yüz on milyon. Yani gayet ideal fiyatına göre, normal yani. Piyasa değeri ise bildiğiniz gibi sabit devam ediyor arkadaşlar. Yani burada bildiğiniz, şöyle söyleyeyim size, grafikte göstermiştim, otuz dolarlara kadar çıkmıştı, e, Bybit borsasında. Yani yeni girecek Binance'de de aynı şekilde ilk girdiğinde fırlamalar olabilir, düşüşler olabilir. Orada çok büyük kazançlar ve çok büyük zararlar edebilirsiniz arkadaşlar. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, tabii bunların hiçbiri yatı-, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ama Binance'de, e, tekrar piyasaya sürüldüğü anda, yani otuz birinde, bu ayın otuz birinden sonra ben fazlasıyla değer katlayacağını düşünüyorum Luna'nın, yeni Luna'nın. Yani beş altı dolarlar civarında değil on beş yirmiye çıkabileceğini düşünüyorum. Kendi fikrim bu yönde arkadaşlar. Şöyle de, e, yeni Luna'nın piyasada olduğu borsaları göstereyim size. Bildiğiniz gibi KuCoin ilk, e, piyasaya sunanlardan bir tanesi. Gate nokta i o, Bybit, KuCoin, tekrardan, e, Kraken, M E X I T, O K X, Bitrue, Bibox. Yani bunlar bildiğiniz gibi arkadaşlar, e, Yeni Luna'nın piyasaya sürülecek, sürülen e, borsalar. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.